Kirlilik insanlık suçudur. Bunu lütfen unutmayın. Şu suyun hiçbir günahı yok. O suyla beslenen tarım alanlarının, toprağın, hayvanların da hiçbir günahı yok. Şımarık insanlarımıza dur dememiz gerekiyor. Plastikle mücadeleyi hep birlikte yürütmemiz gerekiyor.
Araba yok.
Evet, sulama kanalımızın hemen hemen dibi. Bu plastikler burada eriyor. Suya karışıyor. Kirlilik insanlık suçudur. Lütfen bunu kafanıza kazıyın. Plastik terörüyle mücadele etmemiz gerekiyor. Bu gördüğünüz hayvanların, özellikle keçilerin en çok sevdiği ürün, materyal. Bunu yiyorlar ve keçilerin bağırsak sistemleri tıkanıyor. Tıkandığından dolayı geviş getiremiyorlar. Geviş getiremediğinden dolayı yetişemiyorlar, büyüyemiyorlar ve bir süre sonra da ölüyorlar. Ve bunlar şu anda doğanın bir parçası gibi her yerde görebiliyorsunuz. 13 Eylül'de Ani Ören Yeri'nden başlayan plastik terörüyle mücadele kampanyamız, yürüyüşü bugün 18. gününde ve Erzincan'dayız. Tüm dünyada çığ gibi devam eden plastik kullanımı, özellikle tek kullanımlık plastiklerle mücadele çok zorlaşıyor. Toplumdaki plastik kullanımı yoğun bir şekilde hızlı devam ediyor. 1 Ekim itibariyle İngiltere bıçak, tabak, kaşık gibi plastikleri kendi ülkesinde artık yasaklamaya başlıyor. Umarım ilerleyen günlerde bu tüm dünyada bir çığ gibi yayılır ve dünyada plastik kullanımını toplum sağlığı için, canlı sağlığı için, doğa sağlığı için azaltırız. Yollarda biz bugüne kadar yaklaşık olarak 42-43 kamyona yakın sadece sağ şeritten plastik gördük. Metreye 4 ila 6 arası da plastik şişe düşüyor. Bu korkunç tabloyu hep birlikte azaltmamız lazım. Bu devletimizin, belediyelerimizin sorumluluğu değil, toplumsal sorumluluğumuz. Toplum olarak kalitemizi artırarak çevremizi kirletmemiz gerekiyor.